Bugün Dünya Makarna Günü ve biz de doğal olarak makarna yapacağız. 1 kilo 0 numara unumuzu güzelce eliyoruz. Güzel bir çukur oluşturduktan sonra 200 grama 2 adet yumurta denk gelecek şekilde ayarlıyorum. Makarnanın şöyle bir olayı var. Her şehir kendi stilini yaptıktan sonra kendi adını vermiştir. Örnek veriyorum tagliatelle, fusilli, tortellini. Bunlar aslında şehirlerin kendi isimleridir, köylerin. Makarnalarımızdan 5-6 çeşit farklı yapacağız ve spesiyelimiz olan aglio olio soslu bir makarna yapacağız. Bence mükemmel bir şey olacak. Şu an tam istediğimiz kıvamda. Makarna hamurunu ne kadar ince açarsak bizim için o kadar iyi. Şimdi spagetti yapalım. Tagliatellimizi yaptık bence. Aslına bakarsanız yani tam bir kesinlik olmamakla birlikte Sicilya'dan geldiği rivayet edilir. Sicilya kesimi olarak da bilinir hatta.